Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Şu anda Ordu'dayız. Bayramın son günleri, tarihe <laughs> baktım bir zaten. on dokuz Haziran'mış. Biz şimdi, ben Orduluyum. Benim ailem burada yaşıyor. Ama biz Bursa'dayız. Buraya ara sıra git gel yapıyoruz. Böyle buradan küçük böyle yazlıkımsı ama çadır yani. Ama öyle şimdi göstereceğim.
Yazlık denir denir.
Denir değil mi? Hani böyle çadır derken hani kamp yapılan çadırlar gibi değil.
Denir denir.
Büyük iki artı bir bir şey aldık işte. Şu anda o yapılıyor. Onun inşaatı falan var. Temizliğini falan yapacağız. Onu göstereceğiz size. Biraz etrafı falan göstereceğiz. Evet, birazcık böyle şey bir kamp yani, nasıl denir?
<laughs> Kuralları var.
Kuralları var böyle bazı sert biraz kurallar. Onları da zaman geçtikçe tabii anlatırım size videoda falan da. Ee, çadırı gösterelim şimdi size. Ee, bu çadır dayımların çadırı. Karşıda <laughs> Furkan kolumu yukarı kaldı. Bu teyzemlerin çadırı. Bu da bizim çadırımız. Şimdi ortamda böyle birazcık işte kuşlar falan, deniz hemen zaten burası. Böyle bir sürü çadır var karşıda. Bu arada bu aradan bayağı bir yana doğru devam ediyor yani. Bir tek burası yok. Kaç çadır var toplam bilmiyorum ama burası da bizim çadırımız. Bir dakika, bir anneme şey sor. Anne, terlikle gireyim mi? Ha, tamam, <laughs> bunu sordum. Şu an bu da bizim çadırımız yapılıyor, pis yani, daha sabah ustalar vardı. Burası çadırımızın e, veranda kısmı mı deniyor öyle, giriş kısmı. Tabii bu şeyler falan kapanıyor, kışın kapatılacak. Burası oturma odası kısmı. Böyle göstereyim. Buraya mutfak yapılacak. Yarın sanırım kesilecekmiş, artık kaç güne takılır bilmiyorum. Şu kısma mutfak yapılacak ve böyle şurası tuvalet alanı ve iki oda var.
Tuvaleti bir göster ya.
Tuvalete buradan aynen böyle bir yeşil yol gibi <laughs> uzun bir yoldan tuvalete giriyorsunuz iki odanın arasında ve bu şekilde tuvaleti, duşu burada.
Harika bir yol. <laughs>
Ee, ama bu arada bu alanın ortak e, tuvaletleri ve duşları falan da var ve gayet temiz yani aslında, hani şey değil ama biz çadırın içine de yaptırdık.
Tabii canım, zaten kurallı olmasının güzel yanlarından bir tanesi o.
Hep temiz. Her taraf temiz.
Baya baya temiz, baya temiz.
Burası bir oda. Ee, bu şekilde dolap var.
Ya şöyle, mesela burada herhangi bir tadilat yapmadan önce izin alman lazım.
Hı.
Yok işte belirli bir tarih var. Yok işte bir şey yapıyorsun, yok onu yapma falan. Bunlar baktığın zaman kötü ama iyi yönü de ne? İşte sen kurul düzenin varken millet de seni rahatsız etmiyor bu sefer.
Evet.
Yani çok fazla kural var ama kuralların iyi yönleri de her zaman mevcut. Ama tabii ufak tefek sinir bozan tarafları da olabiliyor. Orası ayrı konu.
Dur kapıyı göstereyim. Kapıları da bu şekilde. Yani her odaların kapısı kapanıyor. Böyle kilit de yaptırmışlar arkasına. Buraya yatak gelecek işte dolabın yanına. Bir oda böyle olacak. Her camda sineklik var bu arada. Hepsi sineklikli.
Bunun maliyetini de öğrenip buralara bir yerlere koy.
Onu da söylerim. Ee, sanırım çadırı seksen bin liraya yaptırdılar.
Sen boş ver, öğrenip söyle.
Onu biliyorum. Çadırın şu şeyi, Burası başka bir oda.
Tarihi de söyle. Bugün ayın kaçı?
Burada şimdi dolabı biraz öne koymuşlar. O yüzden geçişimiz bu. Bir tık daha büyük bir oda. Dolap direkt kapının önünde olduğu için biraz arkadan geçtim. Bunun da camında sineklik var. Buraya da yatak gelecek. Bugün ayın on dokuzu. on dokuzu Haziran'da şu, e, şu çadırın şu şey kısımları var ya, ne deniyor buna? Naylon kısımları. Sanırım seksen bin liraya yapıldı ama şimdi izolasyon da yapılacakmış yanlara. Sadece tavanda izolasyon varmış. Yana da yapılınca bir yüz olacakmış totalde. Bu çadırın sadece şu şeyi, muşamba kısmı yüz bin T L şu an.
Tamam ama şöyle. yüz bin T L diyorsun da bunu mesela ne zaman aldılar? Ne zaman anlaştılar?
Daha yeni işte bir... E, anne bu çadırın şeyle ne zaman anlaştınız?
Onları sor.
Bir ay önce falan mı? yüz bin lira değil mi? Ekstralar ne? Bu yan izolasyon, mantolama. Aynen, tamam. Ee, işte bir ay önce, yaklaşık bir ay önce falan annemler çadırcıyla anlaşmışlar. Dediğim gibi seksen bin lira vermiştik. Ama şimdi yanlarına falan da izolasyon mantolama mı ne deniyor, ondan yapılacakmış. Bu arada burada da pencere var. Birazcık kötü mü çekiyorum acaba? Tek sen mi çeksen?
Yo. Ben açayım.
Ha, öyle aç ya da. Ha, aynen.
Sen çek, ben açayım.
Ee, onlara falan da yapılınca ekstra da yirmi bin o olunca e, totalde yüz bin T L'ye sadece çadırın bu şey kısmı oldu.
Bir de şey.
Şu kısmı oldu.
Yıllık yani burayı aldığınızda öyle geleyim ben kafama göre kullanayım da yapamıyorsunuz.
Evet.
Çoğu aylarda kapalı, açılan günler belli. Ee, üç ay kullanabiliyorsun yanlış bilmiyorsam.
Ya şöyle diğer aylarda da kullanabiliyorsun ama elektrik ve suyu e, total ödediğimiz için aynen adam hani buranın sahibi diğer aylarda, kış aylarında elektrik ve suyu kullanımına izin vermiyor.
Aynen kendin ayarla. Şey işte bir de üç aylık kullanım bedeli işte yani burada satın aldığın zaman bu arsayı satın almıyorsun.
iki bin yirmi dört yılında.
Sen üstündeki şeyi alıyorsun, kiralamış oluyorsun. Bu yıl elli altı bin lira ödemişiz.
Aynen.
Onu da söylemiş oldum. Yani Word bence okey.
Evet.
Aylık kaç paraya geliyor işte?
Üçe böl gibi düşün yani.
on beş desen kırk beş yapıyor. Yani neredeyse on sekiz falan.
Yani Haziran'dan Eylül'ün ortasına kadar falan full kullanabiliyorsunuz elektrik ve suyla beraber.
on sekiz on dokuz.
Daha sonrasında elektrik su olmadan kullan- kullanmak istiyorsanız elektrik ve su olmadan kullanabiliyorsunuz. Yani gelip buraya kışın mangal falan yapabilirsiniz. Yani o tarz şeyleriniz var.
Sen mangalı da istediğin yerde yapamıyorum. O mangal alanını da göster.
Aynen şurada yapılıyor mangallar genelde.
Diğer yerleri de göster. Şey parkı markı.
Göstereceğim şimdi. Şimdi oraya gidiyorum. Zaten bu dayımın çadırıydı. Söyledim. O tarafta mangal yapılıyor. Genelde ki evler rahatsız olmasın diye. Yani, yani hoş olmaz buradan. Yapıl. Ha, bu arada evin yanında da böyle şey, şurada musluk var mesela, burada da var. O da işte ayağını yıkamak falan için hani kum oluyor denizde falan, içeri girerken her çadırın yanında o şeylerden var, musluklardan var. Burası deniz işte. Direkt zaten denizin kenarında, hatta teyzem ileride oturuyor <laughs> şurada çocuğu denizin kenarında. Şu masa bizim, şemsiyesi açılan. Ay bu aynen. O masa.
Ya burada bile masanız belli yani. Gidip başkasının masasına oturamıyorsun.
Evet.
Yani bu da garip bir olaydan bir tanesi yani, yok neymiş senin masan benim masam.
Bütün plaj bu şey, o sarı yerlerden şu ta ilerideki şeye kadar galiba buranın plajı zaten. Şu dediğim gibi şemsiyesi açık olan bu masa, beyaz sandalyeli masa bizim, sandalyeler de bizim.
Bak orada şeyi yanlış söyleme. Şimdi buranın plajı diye bir şey yok. Bu plajı herkes kullanabiliyor.
Ha. Tamam, aynen.
Buradaki imkanlardan yararlanamıyorsun. Mesela şuradaki market var.
Aynen ya, o anlamda söyledim.
Markette göster.
Evet.
O markette mesela gidip bir şey satın aldığın zaman normalde market herkese bir şey satar.
Orayı da göstereceğim.
Ama adam diyor ki mesela ben geçen sene buraya geldiğimde gittim, adam diyor ki sen kimsin?
Aynen.
Diyorum böyle böyle hani kendini tanıtman, hangi çadırda kaldığını falan söylemen gerekiyor. Yoksa adam sana bir şey satmıyor. Çünkü niye? Hani saçma gelebilir ama düşününce şöyle oluyor. Sahil zaten herkese kullanıma açık. Şimdi adam burada herkese bir şey sattığı zaman bu, burada bir sürü buradan olmayan insan da olacağı için biraz sıkıntı. Ama normalde sen buraya gelip her türlü işte şezlongunu atıp tatilini yapabiliyorsun. Yani o konuda hiçbir problem yok. Sadece alışverişini yapamazsın.
Evet.
İşte ne bileyim buradaki çadırda kalamazsın.
Bu arada o şezlonglar da e, şeyle isim. Mesela orada şu an herkesin kendi şezlongu var. Alıp getirebiliyorsunuz yani çadırdan. Bu arada şöyle göstereyim, işte diğer çadırlar da o ara sokak sokak böyle devam ediyor. Şimdi insanların da şeyini çekip rahatsız etmiyorum ama şöyle üç sokak daha gördüğünüz gibi devam ediyor. Çadır şeklinde. Burada da bir de daireleri var.
Adam ne para kazanıyor ya.
<laughs> Evet, her çadırdan düşünsenize elli altı bin olsa bu yıl için.
Vallahi.
Şurada normal bir artı bir ya da iki artı bir ev şeklinde de var. Onu da kiralayabiliyorsunuz. Şu turuncu kısım gibi falan. Ee, burada oyun parkı ve futbol sahası var çocuklar için ve devam ediyor. Çadır da var. Yine bir sokak gibi bir şey daha, küçük çadırlar var. Şu beyaz evler de devam ediyor. Bir de ileride mavi çadırlar var. Onlar da yine buraya bağlı çadır şey oluyor. Bu şurası kafeterya gibi bir şey işte. Marketi, kafeteryası var. Can kurtaranı da varmış burada. Bak bunu geçen sene ben görmemiştim. Burada can kurtaranı da var. Bu isterseniz evlerden de satın alabiliyordunuz ama biz çadır tercih ettik. Daha güzel diye. Kullanım açısı olarak. Böyle bu çadırlar da var yani. Aslında büyük bir alan ve çok fazla kişi mi deneyim ki çadır işte kalan var. Arkasında da gördüğünüz gibi evler devam ediyor yine arkaya doğru. Bunlar da ev gibi, evin önünde çadırlar var. O tarz bir şey bunlar da. Ee, biz çadır tercih ettik dediğimiz gibi. Burası oturup zaman geçirebileceğiniz lokal mi deniyor öyle yerlere?
Yani gibi.
Lokal tarzı bir yer.
Arkasında marketi var. Orada da işte tost falan, yani her şey var gibi. Normal markettekiler var. Bir de ekstra hani tost, hamburger tarzı şeyler de var. Bakalım biz de yeni satın aldık. Yapılıyor. Yapılmış halinde, bitmiş halini de çekeceğim bu arada bu videonun sonunda. Bitmiş hali de olacak.
Kesit kesit yapılırken de yani eksikler var, onları da yaparken zaten görürsünüz.
Evet.
Aralara koyulur yani.
Aynen, mutfak falan takılacak zaten daha dediğim gibi. Onları falan da koyacağız. İnşallah bakalım güzel olur diye düşünüyorum. Bu sene belki zor ama senelerde, yani sonraki senelerde daha çok zaman geçirebiliriz belki.
Ya Ordu'ya geldiğimizde kullanabileceğimiz bir yer olmuş oldu işte. Ucuz yollu, güzel.
Aynen. <laughs> Aynen.
Bir şey.
Bu arada yani ucuz yollu dedik ama <laughs> biraz pahalı oldu bu sene. Ya sadece çadıra yüz verdik, işte demirleri, beton döküldü falan, aslında biraz masraflı oldu ama dediğim gibi tamamen bizim oluyor.
Ya tamam ama günün sonunda yani atıyorum iki yüz bin liraya kalacak yerin oluyor.
Satabiliyoruz da yani. Evet. Ve hani satabiliyoruz istediğimiz zaman.
Ne zaman bulacağım bir daha?
Bu arada hemen satılıyor. Bu arada şu an boş yok. Yani duyulduğu an satılıyor.
Ya belirli sayıda kontenjan olduğu için e şimdi başka yerde yok. Bir de şimdi burada başka yerler de varmış. Oralarda kuralsız, biraz daha kuralsız. O yüzden insanlar biraz daha burada çadırı olsun istiyor.
Evet.
Çünkü hani biraz daha yaşlı kesim hani kural olsun, aman şu olmasın, bu olmasın, ses olmasın gibi tripleri olduğu için hani genelde böyle yaşlı olan, işte maddi durumu da fena olmayan insanlar buradan istiyor.
Temiz oluyor.
E şimdi hiç yokken de değere biniyor. Yoksa burada bundan ne bileyim üç arsa daha olsa böyle aynı adamın büyük ihtimal bu kadar değerli olmaz. Ama adamın atıyorum sallıyorum elli çadırı var. O yüzden değerli. E zaten çoğu satmıyor.
Evet.
Burada on yıldır, on beş yıldır, otuz yıldır işte neyse oturanlar da var.
otuz yıldır falan falan varmış.
O yüzden yani genel olarak insanlar satmak da istemediği için boş olanlar biraz böyle daha değere biniyor gibi bir durum söz konusu.
Aynen.
Bakalım hayırlısı diyelim.
Evet. Öyle arkadaşlar.
Denize girdiğimizde de çekeriz elbet.
Aynen. Şimdi bir ön kameraya geçiyorum hemen kapanış <laughs> yapmak için. Evet arkadaşlar, çadırımızın dediğim gibi e, bitmiş halini size ben video sonrasında koyacağım. Muhtemelen Furkan olmayacak çünkü Furkan yarın akşam Bursa'ya geri dönüyor. Ben buradayım ama e, sizlere ben eklemiş olurum onları. O yüzden Furkan'a şimdilik veda <laughs> edelim. Onu yarın akşam Bursa'ya gönderiyoruz arkadaşlar. Sizinle biz videonun geri kalanında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, şimdi biz annemle çadırın temizliğini yapıyoruz. En azından mutfak gelene kadar birkaç eşya yerleştirmek için. Zaten tuvaletin kapısı da henüz gelmemiş. Annem orada dolapları siliyor. Yerleri yıkıyoruz suyla. Zaten hani buradan direkt bu şekilde yıkanabiliyor. Kolaylık olduğu için gideri falan da var buranın ama tuvalette de var aynı şekilde gider. Yani tuvalet, banyo artık orası neresi oluyorsa. Ee, şimdi birazcık temizliğini yapıp yavaş yavaş yerleştireceğiz. Ee, birkaç tane çekyat falan da akşam da babam, babamlar gelince temizleyebilirsek eğer akşama çekyatları falan yerleştireceğiz bakalım.
Evet arkadaşlar, selam tekrardan. Bu sefer karşınızda tek ben varım. Ee, biraz da kıpkırmızı çıkıyorum şu an ama aslında o kadar kırmızı değilim ve canım acımıyor ama ıstakoz gibi bir görüntüm <laughs> var kamerada nedense. Ve bir türlü düzeltemedim bu görüntüyü. Halbuki böyle bir yaklaşsam karardığım belli oluyor mu? <laughs> Tatilde olduğum belli oluyor mu falan. Şimdi e, size bir önceki kesitlerde, yani videonun başında Furkan'ın Bursa'ya gideceğini söylemiştim. Ama Furkan Bursa'ya gitmedi. Zaten yayınlarından ve videolarından takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Bursa'ya gitmedi. Burada kaldı. Ancak şu an, hatta şu saatlerde Furkan yayında. Kick'te yayında, yayın açıyor bu arada, biliyorsunuz. Zaten, zaten hepiniz biliyorsunuz. E, o şu an yayında olduğu için ben tek başıma çadırdayım ve size çadırı tanıtmak için geldim. Bir de bir önceki videoda söylediğim bazı yanlışlar vardı. Onları düzeltmeye geldim. Bazı dediğim bir tane. Öyle bir konuşmuşuz ki sanki bu çadırı <laughs> tek başımıza biz yapmışız, biz almışız gibi. Halbuki biz bu çadırı ailemle beraber kullanıyoruz. Yani ailemle beraber ortak aldığımız bir çadır. Tek başına sadece bize ait olan değil. Çünkü biz zaten Bursa'da yaşadığımız için hani buraya ne kadar geliyoruz? Bir aydır falan buradayız. Bu arada çok terledim, kusura bakmayın. Yüzüm parıl parıl parlıyor <laughs> olabilir. Çok sıcak hava ve normalde Ordu'da bu kadar havanın sıcaklığı yani çok nadirdir. Hatta yani bu kadar sıcak ben daha önce yaşamamıştım diyeyim. Neyse, konuyu oralara çekmeyeyim. Ailemle beraber ortak yaptırdığımız bir çadırdı. Ee, çadır şu an bitti. Artık yerleştik. Yani çok ufak tefek eşya eksikleri var ama çok önemli değil sanırım. Size şimdi çadırın bitmiş halini göstereceğim. Bakalım. Çadır dışarıdan bu şekilde görünüyor. Şimdi içine girelim. Kapısı var. Kapıdan giriyoruz. Buraya biz bir salıncak aldık. Şöyle karşı tarafta göstermeyeyim. Salıncak aldık. Masa var, sandalyeler. Burada ev terliklerimizi, çünkü yer <laughs> mermer olduğu için onları koyduğumuz bir yer var. Ee, şöyle geçeyim burada. Bir ayakkabılık var içinde, işte ayakkabılar ve yine terliklerin olduğu bir kısım var. Ee, prizler falan yanda. Ee, şurada el yıkama e, lavabomuz var. Yan taraf teyzemin çadırı zaten. Ee, bu şekilde şurada ışığımız var. Gece çok güzel yanıyor, onu da göstereyim. Dışarı, dışarıyı göstereyim bir de şöyle. Dışarısı bu şekilde. Deniz, kumsal orası, hatta annemler şu an kumsalda. Keyifli bir alan. İçeriye geçiyorum. Burası mutfağımız. Ee, o videoda yapılmamıştı daha. Ee, şu anda yapıldı. Yetiyor yani, küçük ama yetiyor. Buzdolabı burada. Bu şekilde bir mutfak var. Mutfağın hemen karşısında bir oturma alanı mevcut. Bu şekilde bir üçlü koltuk, televizyon ve bu normalde şezlong olarak kullandığımız bir şeydi ama kardeşim bunda oturmayı <laughs> sevdiği için bunu içeride oturma grubu, yani kardeşim bunda oturuyor yani geldiğimizde. Şu şekilde gel, e, temizlik videosunda da göstermiştim. O zaman kapı yoktu. Şimdi buraya tuvaletin de kapısı geldi. Burası bir oda, burası başka bir oda. Şimdi odanın içini göstereyim size.
Burada tek kişilik bir yatak var bu şekilde. Dolabı burada. Dolap bu şekilde gayet yeterli ve büyük bir dolap. Buraya tek kişilik sığ. Aslında belki böyle bir buçuk kişilik falan sığabilir artık, bilmiyoruz ama şu anda burayı böyle tek kişilik olarak değerlendirdik. Diğer tarafta çift kişilik bir yatak var. Aynı şekilde dolap ve maziden kalma bir <laughs> süpürge. Tabii buraya genelde eşya olarak hep hani kullanmadığımız öyle şey olan eşyaları getirildi şimdilik hani. Çünkü yeni eşya almaktansa bir de burası çadır, nem, rutubet her zaman var. Depolama <laughs> alanımız olmadığı için de televizyonun falan kutusunu şu iki şeyin üstüne koyduk. E, tuvaletin kapısı bu arada tahta, diğerleri gibi bez değil, şu şekilde. Onu da göstereyim. Tuvaletin kapısı ortada böyle. Açıyorsunuz ve bu koridor. Daha sonrasında bu şekilde tuvaletimiz, duşumuz. Bu iki su gelmesin diye o tarafta ayırdık. Ancak bu su soğuk su bu arada arkadaşlar. Onu da söylemedim. E, çadırların içerisinde var, çadırların içerisine sıcak su gelmiyor. Yani lavabodan falan da sıcak su akmıyor. E, o yüzden bu soğuk su. Sıcak suyla duş almak istersek zaten dışarıda duşlar var. Dediğim gibi gayet temiz ve güzel. Ya bulaşık yıkarken falan da burada yani soğuk su, su kaynatıp öyle yıkanıyor. Bu şekilde salıncağımız var. Ee, buraya tabii daha sonralarda daha farklı eşyalar illaki gelecek. Ama şimdilik böyle. Beğendiniz mi? Bence çok tatlı ve şirin. Biz eğleniyoruz. Şöyle birazcık da uzaktan göstereyim size. Ben de buradayım. <laughs> Böyle bir evimiz var. Ön kamerayla geliyorum. Evet, şimdi yanımda Furkan olmadığı için nasıl çektim <laughs> bilemedim. Umarım düzgün çekmişimdir. Çünkü hani şurayı mı çeksem, bunu mu yapsam, onu nasıl çeksem bilemedim. Tekim şu an evden. Herkese de gönderdim. Herkes sahilde. Ee, bu şekildeydi çadırımız. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.